Evet sevgili gençler, bu videomuzda LGS hazırlık testi 7'nin sorularının çözümlerini yapacağız. Başlayalım. Birinci soruda ABCD bir kare, AGFE bir dikdörtgendir şeklinde verilmiş. AGFE dikdörtgeninin çevre uzunluğu soruluyor. 162 81 çarpı 2 olarak yazılabilir. Bunu A kök B şeklinde yazdığımızda 81 dışarı 9 olarak çıkacaktır. 9 kök 2'dir. Bu şekilde bir kare ise diğer kenarlarda 9 kök 2 olmalıdır. Kök 98 sayısı 49 çarpı 2 şeklinde yazılabileceğinden dolayı 7 kök 2'dir. Kök 32 sayısı 16 çarpı 2 olarak yazılabileceğinden 4 kök 2'dir. AD kenarı 9 kök 2 olması gerekirken eğer 7 kök 2 ise demek ki burada şu işaretli kısa kenarımız 2 kök 2 olmalıdır. Karşısı da 2 kök 2'dir dikdörtgen olduğu için. Benzeri şekilde AB uzunluğu 9 kök 2 olmalıyken eğer 4 kök 2'lik kısmı verilmişse demek ki AG uzunluğu 5 kök 2 olmalıdır. Doğal olarak karşısı da 5 kök 2'dir. O zaman çevreyi yazmamız gerekirse 5 kök 2, 5 kök 2, 10 karekök 2 uzun kenarlarımız. Kısa kenarlarımız da 2 kök 2, 2 kök 2, 4 karekök 2'den cevabımızın 14 karekök 2 olması gerekiyor. Bu sorunun cevabı Bursa'dır. İkinci soruda Can ve Ata birer sayı söylemiş ve söyledikleri sayılar eşitlik olarak yazılmış. Bu eşitlikteki harflerin karşılık geldiği sayıları belirleyip daha sonra bu sayılardan oluşturacağımız ondalık gösterimin karekökü soruluyor bize. Şimdi sırayla bu sayıları tespit etmeye çalışalım. 0,3 devirli ondalık gösterimi nasıl rasyonel ifadeye dönüşür? Sayının tamamı virgülsüzmüş gibi düşünürsek 0,3 yani 3'tür. Eksi devretmeyen kısım 0 bölü devreden sayı kadar 9 yani bir tane 9. Devretmeyen sayı kadar 0, devretmeyen virgülden sonra sayı olmadığı için 0 koymuyoruz. Yani bu sayı 3 bölü 9'dur. Bunu sadeleştirirsek 1 bölü 3 diyebiliriz. Yani bu ifade 1 bölü 3 olmalıdır. Peki bu karekökün içerisine girerse ne olur? 1 karekökün içerisine girdiğinde yine 1 olur. 3 karekökün içerisine girerse 9 olur. Demek ki A sayısı 1, B sayısı 9'muş. Aynı şekilde 15 bölü 10 şeklinde biz bu sayıyı yazabiliriz. 1,5'i. 15 bölü 10'u sadeleştirirsek 5'e bölersek 3, 5'e bölersek 2. Yani biz bunu rasyonel olarak 3 bölü 2 şeklinde göstermemiz mümkün. 3 kökün içerisine 9 olarak girecektir. C sayısı 9'muş. 2 kökün içerisine 4 olarak girecektir. D sayısı 4'müş. Şimdi şuradaki verilen ifadeleri tespit etmemiz gerekirse eğer D'miz kaçtı? 4'tü. 4 eksi A'mız 1'di. 2 kere 1 2. 4 eksi 2'den buranın değerini 2 olarak buluyoruz. Şimdi B sayısı neydi? 9'du. A sayısı 1'di. 9'dan 1 çıktı. Burası 8 oldu. C sayısı kaçtı? 9'du. Şurada da bir virgülümüz var. Yani buradaki ondalık gösterimimiz 2,89'muş. Bunun karekökü soruluyor. 2,89 rasyonel yazmamız gerekirse eğer 289 bölü 100 şeklinde ifade edilebilir. Bunun karekökünü alırsak eğer 289 kök dışına 17 olarak çıkacaktır. 100 kök dışına 10 olarak çıkacaktır. 17 bölü 10 1,7 şeklinde ifade edilebilir. Doğru cevabımızın Ceyhan olması gerekiyor. Üçüncü soruda M ve N birer rakam olmak üzere karekök 6,mn sayısı bir rasyonel sayıdır şeklinde bize verilmiş. Buna göre M artı N işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. <clears throat> Bunun kökten çıkabiliyor olması için rasyonel yazdığımızı düşünürsek bu şu şekilde 6mn bölü 100 şeklinde yazılır. 100 dışarı 10 olarak çıkar. Yani benim şuradaki 6mn şeklinde ifade edilen sayının tam kare bir ifade olması gerekiyor. Bu ne olabilir? 625 olabilir burası. 625 dışarı ne çıkacaktır? 25 çıkacaktır. Ya da ne olabilir? Bu 25'in karesidir. Yani 25 bölü 10'dan 2,5 olabiliyormuş bu sayı. Rasyonel şekilde kökten kurtuldu. Ya da ne olabilir? 26'nın karesi olabilir. 26'nın karesi de 676'dır. 676 bölü bu arada şunu 100 şöyle ifade edersek daha doğru olacak. 625 dışarı 25 çıktı. 100 dışarı 10 çıktı. 676 bölü 100'dür. Bu da dışarı 26 bölü 10 olarak çıkacaktır. Yani 2,6 şeklinde ifade edilebilir. Şimdi gelelim o zaman MN sayısı ne olabilir? MN sayısı ya 2 ile 5 olabilir ya da 7 ile 6 olabilir. Bize diyor ki M artı N'nin sonucu aşağıdakilerin hangisi olabilir? Eğer 2 ile 5 ise 2 5 daha bu M artı N 7 olabilir. Ya da 7'ye 6 ise 7 artı 6'dan 13 olabilir. Şıklara baktığımız zaman 13'ü görüyoruz. 7 zaten şıklar arasında yok. Doğru cevabın Ceyhan olması gerekiyor. Dördüncü sorumuz bir yorum sorusu. Grafikteki renkler önemli. Kırmızı renk rahat bir şekilde ayırt edilebiliyor ama siyah ve mor renk birbiriyle rahat ayırt edilemiyor. O yüzden şunu ben mavi ile belirginleştirmek istiyorum soruya başlamadan önce.
Evet. Şöyle belirginleştirelim. Çünkü birazdan yapacağımız yorumlarda bu değerleri kullanacağız. Evet, şimdi başlayalım. Yukarıdaki grafikte 3 okula 5 gün boyunca geç gelen öğrenci sayıları gösterilmiştir. Buna göre grafikle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arıyorum. A şıkkında diyor ki çarşamba günü Y ve Z okuluna geç kalan öğrenci sayıları eşittir. Y okuluna ve Z okuluna. Çarşamba gününe bakıyorum. Çarşamba günü geç kalan Y kırmızıydı. Z'yi de maviyle çizmiştim. Evet, Y ve Z'nin kesiştiğini görüyorum çarşamba gününde. O zaman çarşamba günü Y ve Z okuluna geç kalan öğrenci sayıları evet eşittir. Salı günü 3 okula geç kalan öğrenci sayıları toplamı 68'dir. Salı güne bakıyorum. Şimdi Z okuluna 12, Y okulunda 20, X okulunda da 36 kişi geç kalmış. Toplarsak eğer 36, 20 daha 56. 56'nın üzerine de biz eğer 12 eklersek 68 yapar. O zaman bu ifade de nedir? Doğrudur. C'ye bakalım. Y okuluna pazartesi günü geç kalan öğrenci sayısı ile, hemen bunu bir bulalım. Y okuluna pazartesi günü geç kalan öğrenci sayısı kırmızı çizgi ve pazartesi yani 28. 28. Öğrenci sayısı ile Z okuluna perşembe günü geç kalan öğrenci sayısı, Z mavi ile işaretledik. Perşembe neyi gösteriyor? 28'i gösteriyor bu da. Geç kalan öğrenci sayısı birbirine eşittir diyor. Evet, bu sayılar birbirine eşittir. O zaman bu ifadeye de doğru diyoruz. Cevabımız Denizli olarak çıkıyor. Okuyalım Denizli'yi de yine. 5 gün boyunca Z okuluna geç kalan öğrenci sayıları toplamı. Hemen hızlıca 5 günü toplayıverelim. 8, 12 daha 20, 20 daha 40, 28 daha 40, 68, 68'in üstüne 20 daha eklersek 88 kişi 5 gün boyunca Z okuluna geç kalmış. 5 gün boyunca hem X okuluna hem de Y okuluna geç kalan öğrenci sayıları toplamından da fazladır diyor. O zaman önce bir X'i toplayalım. 16, 36 daha 30, 40, 52, üstüne 28 daha eklesek 62, 72, 80, üstüne 20 daha eklesek 90, 100, üzerine de 32 daha eklesek 132. Şıkta diyordu ki hem X hem Y okuluna toplamından da daha fazladır Z okuluna geç kalan diyordu. Zaten sadece X'in toplamı bile Z'yi geçtiği için bu şık otomatikman yanlış oldu. Diğerini hesaplamamıza gerek bile kalmadı. Aradığımız cevap Denizli'dir.
Beşinci sorumuz bir veri analizi sorusu. Daire grafiği verilmiş. Bu hafta da veri analizi konusunu yeni işlemiştik. Hemen hızlıca yapalım. Yukarıdaki daire grafiğinde bir memurun bir ay boyunca yapmış olduğu masraflar gösterilmiş. Memurun bir ay boyunca yaptığı toplam masraf 2988 liraymış. Yani bu 360 derecelik grafiğin tamamı 2988 liraya karşılık geliyormuş. Grafiği incelediğimizde eğitim ve kira dilimlerinin merkez açılarının verilmediğini görüyoruz. Buraya x'li değerler verilmiş. Peki bunun açı karşılıklarını bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Mutfak eğer 160 derece ise diğer diye ifade edilen dilim 40 derece ise bu ikisinin toplamı 200 yapar. 360'tan da biz bu 200'ü çıkartırsak eğer 160 olarak kira ve eğitim diliminin toplamını buluruz. Peki bu nasıl bulunur? 4x eksi 20 bu eğitim. Artı bunun üstüne 2x de kirayı eklersek bu iki dilimin toplamı 160 derece yapmalıymış. 4x, 2x, 6x, eksi 20 diğer tarafa attık. Artı 20 geçerse burası 180. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x'i 30 derece olarak buluyoruz. O zaman x 30 derece ise kira 2x ile gösterilmişti. Demek ki burası 60 derecedir. 30 ile gösterirse 4 kere 3 12, 120 eksi 20'den burası da 100 derece olmalıdır. Soru kökünde bize diyor ki grafikte veriler sütun grafiğiyle gösterilirse eğitim için yapılan masrafları gösteren sütunun boyu kaç liradır? Yani eğitim kaç liradır diye soruyor. Eğitim 100 dereceyle gösterilmiş ve ben grafiğin tamamının 2988 lira olduğunu biliyorum. Şöyle bir orantı kurabiliriz o zaman. Deriz ki 360 dereceyle gösterilen grafiğin tamamı eğer 2988 liraya karşılık geliyorsa o zaman 30 dereceyle gösterilen, 30 derece değil pardon, burası neydi? Biz neyi arıyorduk? Eğitimi arıyorduk. O zaman bunu eğitimin dilimini yazacağız. Yani 100. 100 dereceyle gösterilen dilim x liraya karşılık gelir. Tekrar söyleyeyim. 360 dereceyle gösterilen grafik 2988 liraya karşılık geliyorsa 100 derecelik dilim x liraya denk gelir şeklinde bir orantı kurabiliyoruz. Bu noktadan sonra x değerini bulmak için eğer sadeleştirme yaparsak sıfırları çizebiliriz. Daha sonra 36 2988 birbirinin katıdır. 36'ya böldük 1. Bunu 36'ya bölerseniz 83 çıkıyor olması lazım gençler. Bu noktadan sonra da çapraz çarpım yaptığımızda x ile 1'in çarpımı x, 83 ile de 10'u çarparsak 830 lira şeklinde buluyoruz. Demek ki eğitimi gösteren o 100 derecelik daire diliminin karşılık geldiği para 830 liraymış.
Altıncı soru bu attığım testteki en farklı, en değişik diyebileceğim sorulardan bir tanesi. Ve eğer çıktı alarak yaptıysanız renkleri görmekte sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Renkleri ayırt edemeden, birbirinden ayırt edemeden bu soruyu çözebilmeniz mümkün değil. Gelelim sorunun çözümüne. Ne diyor soruda? Diyor ki sarmal bulmacada 16 ve 16'dan sonraki tam kare sayılar başlangıç noktasından başlayarak sırasıyla ok yönünde her bir hücrenin içerisine bir rakam gelecek şekilde yazılmış. Yani buradan başlamış. Her bir hücreye bir rakam gelecek şekilde tam kareler sayılmış, yazılmış. 16'dan başlanmış. 16'dan sonraki tam kare ne? 25. Sonra 36, sonra 49, sonra 64. Devamını yerleştirelim. 64 yani 8'in karesinden sonra 9'un karesi ne gelmelidir? 81. Sonra 10'un karesi yani 100. Sonra 11'in karesi 121. Sonra 144. Sonra 169. 12, 13, 14, 196, 15, 225, 16, 256, 17, 289, 18, 324, 19, 361. Onu da yazalım. 361. Evet. Şimdi bu sayıları yerleştirdikten sonra diyor ki tam kare sayıları yazma işlemi bittikten sonra mavi ve kırmızı renkli hücrelere gelen rakamlar ok yönüne göre özdeş kağıtlara yazılarak bir torbanın içerisine atılıyor. Torbanın içerisine buradaki sayılar değil kağıtlar atılıyor. Peki kağıtlarda ne yazıyor? Mavi ve kırmızı renkli hücrelerdeki sayılar. Mesela ilk önce mavileri başlamış, 16 yazmış, 60. Daha sonra kırmızılar 253, daha sonra 64, daha sonra kırmızılar 964 şeklinde içten dışa doğru okları takip ederek kağıtlara yazıp yazıp atmışlar. Diyor ki torbanın içerisinden rastgele bir kağıt alma olayının olası durumlarından kaç tanesinde kağıdın üzerinde yazan sayı bir tam karedir diyor. O zaman biz ne yapmamız lazım? Tam kareleri tespit etmemiz lazım. Burada önce bir rengi değiştirelim. Şöyle turuncu yapalım. Mesela burada tam kare ne var? 16 tam kare. Daha sonra 253 bir sonraki kağıtta yazan sayı ama 253 tam kare değil. Daha sonra ne var? 64. Evet, 64 tam kare. 964 tam kare değil. 81 evet tam kare. Sonra 100 var. Evet, 100 de tam kare. Sonra 12 var. Hayır, 12 tam kare değil. 114 tam kare değil. 41 tam kare değil. 691 tam kare değil.
96 değil. 225 var şurada. Evet, bu tam kare. Sonra 25 var. Evet, 25 de tam kare. 628 hayır, tam kare değil. 93 tam kare değil. 243 tam kare değil. 61 tam kare değil. O zaman tam kare olanlar kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Demek ki bunların içerisinden çekeceğimiz kağıdın tam kare olma olasılığı ya da olası durumu kaç tanedir? 6 tanedir. Cevabımızın Adana olması gerekiyor. Evet, 7. sorumuz yine bir yorum sorusu. Bir matematik soru bankası kitabının sayfaları birden başlanarak 128'e kadar, 128'e dair numaralandırılmış. Bu soru bankasından rastgele bir sayfa açılmış. Açılan sayfanın numarası ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım şimdi tek basamaklı olma olasılığı 3 basamaklı olma olasılığından fazladır. Birden 128'e kadar tek basamaklı kaç tane rakamımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. Peki 3 basamaklı kaç tane var? 3 basamaklı 101, 102, 103, 104 diye 128'e kadar sayarsak 28 tane var. Peki bir de 100'ün kendisi var. O zaman kaç tane? 29 tane de 3 basamaklı sayımız, sayfamız var. Diyor ki tek basamaklı olma olasılığı 3 basamaklı olma olasılığından fazladır. 9 29'dan fazla olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu öncül yanlıştır ya da bu şık yanlıştır. Geldik Bursa şıkkına. 2 basamaklı olma olasılığı ile 3 basamaklı olma olasılıkları eşittir. Şimdi 2 basamaklı ne var? Şöyle düşünürsek 99'a kadar, 1'den 9'a kadar olan o 9 tanesini çıkarsak 90 tanesi 2 basamaklıdır. 3 basamaklı 29 tane de az önce saymıştık. 2 basamaklı olma olasılığı ile 3 basamaklı olma olasılıkları eşit midir? Hayır. Birisi 90 tane, birisi 29 tane eşit değildir. Tek sayı olma olasılığı ile çift sayı olma olasılığı eşittir diyor. Birden başlayarak düşünürsek 1 tek, 2 çift, 3 tek, 4 çift, 5 tek, 6 çift gidiyor böyle. En son 127 tek, 128 çift, tek çift, tek çift, tek çift. Baktığımız zaman tek sayılarla çift sayıların birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O zaman ne diyebiliriz? Tek sayılarla çift sayılar eşit olduğu için adet olarak olasılık olarak da birbirine eşittir. Demek ki biz doğru olanı arıyorduk. Cevabımız neymiş? Ceyhan'mış. Denizli'yi de değerlendirelim. Birler basamağında 8 rakamının olma olasılığı 9 rakamı olma olasılığından azdır diyor. Oysa birler basamağında 8 olanlar nedir? 8, 18, 28, 38, 48 o şekilde gidiyor. En son 128. Peki birler basamağında 9 olanlar 9, 19, 29, 39 diye gidiyor ama 129 olmadığı için 8'ler bir tane fazladır. O yüzden 8 olma olasılığı daha fazla olması gerekir. Burada azdır demiş. Bu ifadede nedir? Yanlıştır. Cevabımızın Ceyhan şıkkı olması gerekir.
8. sorumuz bir olasılık sorusu. Olasılık sorusunda kesin olay, imkansız olayı hatırlayalım. Bir olayın gerçekleşme olasılığı eğer sıfırsa biz ona imkansız olay diyorduk. Eğer gerçekleşme olayı 1 ise biz ona kesin olay diyorduk. Burada da kutular verilmiş. Şimdi bu kutularla ilgili öncülleri okuyacağız ama buradaki 0 ve 1 değerleri yerine kesindir ya da imkansızdır şeklinde söylerseniz bu anlaşılması noktasında daha net bir ifade olacaktır. Mesela birinci öncülü okuyalım. Diyor ki B kutusundan sarı renkli bilye gelme olasılığı sıfırdır. Yani imkansızdır. Peki buradan bir bilye ya da işte neyse ne diyordu bu arada? Şöyle soru kökünü bir hatırlayalım. Özdeş bilyeler varmış. Evet. B kutusundan sarı bilye gelme olasılığı imkansız mıdır? Bakalım. Evet, B kutusunun içerisinde sarı bilye olmadığı için B kutusundan sarı bilye gelme olasılığı imkansızdır. Yani sıfırdır. Bu doğru. İkinci öncüle bakalım. C kutusundan mavi renkli bilye gelmeme olasılığı 1'dir. Yani kesindir diyor. C kutusundan mavi renkli bilye gelmeme olasılığı kesin mi? Bakıyoruz. Evet, C kutusundan mavi renkli bilye gelemez. O yüzden gelmeme olasılığı kesin midir? Evet, kesindir. Bu ifade de doğrudur. Üçüncüye bakalım. A kutusundan beyaz renkli bilye gelmeme olasılığı imkansızdır. <clears throat> A kutusundan beyaz renkli bilye olasılığı gelmeme olasılığı imkansız mıdır? Hayır, gelmeme olasılığı kesindir. Neden? Çünkü A kutusunda beyaz renkli bilye yoktur. A noktasından bir beyaz renkli bilye gelmeme olasılığı kesindir. İçerisinde beyaz bilye olmadığı için burada imkansızdır diyor. O yüzden bu ifade yanlış olmalıdır. D kutusundan mavi renkli bilye gelmeme olasılığı kesindir diyor. D'ye baktığımızda mavi bilye yok. D noktasından mavi bilye gelmeme olasılığı 1 midir? Evet. Gelmeme olasılığı kesindir. 1'dir. O yüzden Ayşe'nin yaptığı yorumlardan kaç tanesi doğrudur? 1, 2, 3 tanesi doğrudur. Cevabımızın Bursa olması gerekir. Evet, 9. sorumuz hem kareköklü sayılar konusunu içeriyor hem de olasılık konusunu içeriyor. Diyor ki yukarıdaki kutuların her birinin içerisinde bulunan kartlardan rastgele biri seçilecektir. Buna göre hangi kutudan alınacak bir kartın üzerinde yazan sayının rasyonel sayı olma olasılığı ile irrasyonel sayı olma olasılığı eşittir diyor. Şimdi birinci kutuda 4 tane kart var. Bakalım 36 kök dışına 6 olarak çıkabilir. 6'yı 3'e böldük 2. Zaten kökten kurtuluyorsa eğer, kökten tamamen çıkabiliyorsa bu sayı rasyonel bir sayıdır.
Pi biliyorsunuz irrasyonel bir sayıydı. Virgülden sonrası düzensiz sonsuza kadar ilerlediği için irrasyonel bir sayıydı. Bunu biz rasyonel 1 bölü 100 şeklinde yazsak kök dışına çıkabiliyordu bu. 1 de çıkar, 100 de çıkar. O yüzden bu ifade rasyoneldir. Zaten bu 7 bölü 10'dur. Rasyoneldir. Peki buradan seçeceğimiz bir kartın rasyonel ve irrasyonel olma olasılıkları eşit midir? Hayır, eşit değildir. O yüzden bu değil. Geldik ikinci kutumuza. 4 bölü 10 şeklinde yazılabilir. Rasyoneldir. Burada 4 dışarı 2 çıkar ama 10 kökün dışına çıkamaz. O yüzden bu ifade irrasyoneldir. Biliyorsunuz devirli ondalık gösterimlerin bir formülü vardı. Rasyonel yazılabiliyordu. O yüzden bu sayı rasyoneldir. 9 dışarı 3 olarak çıkabilir. 4 dışarı 2 olarak çıkabilir. Bu da rasyoneldir. O zaman burada da yine olasılıkları rasyonel ve irrasyonel gelme olasılıkları eşit midir? Hayır, değildir. Üçüncü kutuya bakıyoruz. 5 rasyoneldir. 5 bölü 1 şeklinde yazılabilir. Bu kökten tamamıyla çıkabilir. 6 olur. Yani bu da rasyoneldir. 4 dışarı 2 çıkacağında 1 bölü 2 olur. Bu ifade rasyonel olur. Bunun paydası 3 bölü 10 şeklinde kökten tamamıyla kurtulabilir. Rasyoneldir. Burada da rasyonel irrasyonel gelme olasılıkları eşit midir? Hayır, eşit değildir. Dördüncü ve son kutumuzda pi sayısını az önce söylemiştik. İrrasyonel demiştik. 1 bölü 2 kökten tamamıyla kurtulamayacağından irrasyoneldir. 4 kökün dışına çıkabilir. 4 bölü 100 de kökün dışına çıkabilir. Hem payı hem paydası kökün dışına çıkabileceğinden dolayı bu ifade tamamıyla kökten kurtulabiliyorsa bu rasyonel bir sayıdır. Devirli ondalık gösterimler rasyonelde, o zaman bu da rasyoneldir. <clears throat> O zaman bu kutudaki kartların içerisinden seçeceğimiz bir kağıdın, kartın rasyonel ya da irrasyonel olma olasılıkları eşit midir? 2 irrasyonel, 2 rasyonel var. Evet, eşittir. Demek ki cevabımızın dördüncü kutu olması gerekiyor. Hangi kutudan diyordu? Dördüncü kutudan cevabımız Denizli'dir. 10. sorumuz ve son sorumuz ne? Bir olasılık sorusu. Mete'nin kalemliğinde birbirine özdeş kırmızı, mavi ve sarı kalemler varmış. Kalemlikteki kalemlerden kırmızı olanlar 8 tanedir. Kırmızının sayısı 8'miş, yazalım. Mavi ve sarı kalemlerin sayıları da eşittir diyor. Kaç tane olduğunu vermemiş. Diyelim bunlar da x'e x tane olsun. Kalemlikten rastgele bir kalem seçildiğinde seçilen kalemin mavi olma olasılığı 2 bölü 5'tir. Şimdi olasılık, mavi olma olasılığı kaç tane mavi var? X tane var. Bölü bütün kalemlerin sayısı, yani 8 artı 2x. Buraya ben mavi olma olasılığını yazdım şimdi. Bu neye eşitmiş? 2 bölü 5'e eşitmiş. Bu noktadan sonra x'i bulmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Çapraz çarpım yapmamız lazım. 5 ile x'in çarpımı 5x, 2 kere 8 16 artı 4x şeklinde yazılabilir.
Bu noktadan sonra 4x diğer tarafa eksi geçecektir. 5x'ten 4x çıkarsa 1x 16 şeklinde bulunur. Demek ki mavi kalemler 16 taneymiş. Sarı kalemler de 16 taneymiş. Bana diyor ki kalemlikte toplam kaç kalem vardır? 16, 16, 32, 8 daha kalemlikte toplam 40 kalem vardır şeklinde 10. sorumuzda cevaplandırmış oluyoruz. Cevabımız Ceyhan gençler.